Mobil erişilebilirliğin adresinden herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Kanala abone olmayı, kanalımızdaki video içeriklerini beğenmeyi ve beğendiğiniz içerikleri sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. İyi seyirler. Evet efendim, mobil erişilebilirliğin adresinden hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Uzun bir süre sizlerle video çekimi yapamamıştık biliyorsunuz. Ee, yeni bir ürün incelemesiyle hem de bayağı bir ses getirecek ürün incelemesiyle karşınızdayız. Peki ya beklentilerimize yeterince cevap alabildik mi üründen? Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında göreceğiz hep birlikte. Biliyorsunuz Tecno markası e, uzun zamandır, yani e, bir yedi sekiz yıldır en azından benim bildiğim, e, çeşitli ülkelerde satışa sunuyor cihazlarını. Özellikle Camon serisi cihazlar biliyorsunuz kamera odaklı cihazlar, yani kamerası iyi olan cihazlar. E, işte Pova cihazlar, e, atıyorum bataryası çok iyi. Spark serisi giriş segmenti cihazlar e, ve Phantom serisi de katlanabilir cihazlar üretiyor biliyorsunuz. dört seri halinde çıkıyor. Bunlardan Camon ailesinin en büyüklerini, abilerini konuk alacağız bugün. Camon otuz Pro beş G modelini. Cihazdan kısaca bahsedecek olursak eğer, cihazımız e, cam arka yüzeye sahip. üç buçuk milimetre jack girişi olmayan bir cihaz. E, tasarım olarak iyi bir cihaz. Premium hissiyatı veren bir cihaz. E, kendi kılıfı, içerisinden çıkan kılıfı da e, sert bir kılıf. Böyle silikon kılıf değil yani. Koruma anlamında çok iyi. E, paket içeriğine gelince paket içeriği dolu dolu. E, Temmuz ayına özel lansmanda e, zannediyorum e, True bir diye bir kulaklığı var Tecno'nun. E, üç bin beş yüz lira civarında satış fiyatı var. üç bin üç yüz üç bin beş yüz aralığında. O kulaklığı da hediye ettiler. Ama Ağustos ayına girdik artık. Muhtemelen e, kulaklığı vermeyecekler. yirmi sekiz bin lira ile otuz bin lira aralığında bulunabilen bir cihaz fiyat olarak. Biraz daha düşmesini beklerim açıkçası. E, düşmeli çünkü. E, cihaz kötü olduğu için değil ama otuz bin lirayı yapmayacağı için düşmeli. Kendi nacizane yorumumdur. Cihazımızda on iki gigabayt RAM var. beş yüz on iki megabayt, beş yüz on iki gigabayt özür diliyorum, düzeltiyorum. E, ROM var. Yani e, içerik doldurabileceğimiz depolama alanı var. Onun dışında üç tane elli megapiksel ve e, inanılmaz kamera özelliklerine sahip e, Sony'nin I M X sensörü var bir tane. Bir tane yine yardımcı kamera elli megapiksel. Ön selfie kamerada elli megapiksel olarak geliyor.
E, kameralar çok iyi. Gece çekimlerinde vesairede. Kamerayla ne kadar işimiz olur? O da tartışılır tabii ama olmuşken iyisi olsun diyorsak eğer Camon ailesinin en büyükleri, abileri Camon otuz Pro beş G e, işimizi fotoğrafçılık anlamında gayet iyi görecektir. Bunun dışında cihazımızdan e, temel olarak bahsetmek gerekirse cihazın kalbine e, Dimensity sekiz bin iki yüz Ultimate işlemcisi güç veriyor. Yani oldukça iyi bir güç, e, güce sahip işlemcisi. üç nokta bir gigahertz bir çekirdeği, üç gigahertz iki çekirdeği, şey, üç çekirdeği özür diliyorum. E, iki nokta sıfır gigahertz'te dört çekirdek olmak üzere. E, totalde sekiz çekirdek e, işlemcisi var. Dimensity biliyorsunuz sevgili dostlar, MediaTek'in e, Helio serisinden sonra ürettiği iyi bir işlemci. Teknoloji değiştirdiler. Dimensity ismini verdiler. Gayet de iyi oldu. Snapdragon'la e, bence çok e, bariz farkları kalmadı. Isınma problemini çözdüler. Enerji harcama problemini çözdüler. Dimensity ile ilgili yorumları da diğer teknoloji kanallarında duyuyorsunuz zaten. Bunun dışında cihazımızda e, Hi-Res Audio ve e, Dolby Atmos desteği var. Stereo hoparlörümüz var. Oyun oynamak isteyen, gören abonelerimiz için söylüyorum. Oyun oynamak isteyenler için e, yüz kırk dört hertz e, ekran tazeleme hızına sahip e, AMOLED bir ekranımız var. E, display özelliği, yani sürekli açık ekran özelliği mevcut cihazımızda. E, yine cihazın arka kısmında flash'tan hariç, flash'ın dışında bildirim ışığı var, kırmızı. E, şarjda olduğunu, çağrı geldiğini, video kaydı yaptığınızı e, gösteren bir özellik. E, karşıdaki görmesini istiyorsanız ya da kendinizi e, arkadan çekiyorsanız arka kameradan, e, o zaman e, telefonu bir yere sabitlemişseniz eğer e, ne zaman video çektiğini veya sayacın ne zaman çalışmaya başladığını görebiliyorsunuz. Böyle de bir şey koymuşlar. Güzel olmuş. Yani cihazın içeriğinden bahsetmiştik. E, kutu içeriğinden. yetmiş wattlık e, şarj adaptörü, e, sonrasında tip A'dan tip C'ye bir bağlantı kablosu, kırılmaz ekran ya da jelatin hangisini uygulamak istiyorsanız, e, bir tane yine Type-C kulaklık ve e, True bir dediğimiz Tecno'nun e, Bluetooth kulaklığını da e, sizlere veriyor. kırk beş saate kadar müzik dinleme özelliği var. E, kesintisiz altı saat müzik dinleme kendi kulaklıklarındaki şarjla. Muhtemelen e, işte altı defa daha dolduruyor ki e, altı kere altı otuz altı, altı kırk iki saat falan yapıyor.
Öyle yani e, cihazın tepkimesinden bahsedeceğiz biraz sonra. Biraz menüsünde dolaşacağız. E, bilerek cihazı bağlamadım sevgili dostlar miksere. E, direkt mikser üzerinden değil de cihaz üzerinden duyun, daha doğal olsun diye. Çünkü cihazın üst hoparlörü de var. Üst hoparlörünü yakın tutarız mikrofona. E, sesini net bir şekilde alır. E, tepkime noktasında çok iyi bir cihaz ama erişilebilirlik noktasındaki eksiklerine yavaş yavaş gelmek gerekir ise eğer. Erişilebilirlik noktasında oldukça eksikleri var. Mesela cihazı sıfır aldınız. E, sonrasında eve getirdiniz, kutudan açtınız. Kendi başınıza cihazı e, aktif edemiyorsunuz. Gören biri yardımıyla kurup TalkBack'i etkinleştirip ondan sonra cihaza müdahale edebiliyorsunuz. Bu bir kere eksik yanlarından biri. Eğer e, Tecno üreticilerinden biri kazara ya da Tecno çalışanlarından biri kazara bu videoyu izliyorsa dikkate alsın isterim açıkçası. Çünkü bizler erişilebilir cihazlar e, kullanmak istiyoruz. Yani bizim de düşünüldüğümüz, bizim de dikkate alındığımız cihazlar üretilsin istiyoruz. Çünkü biz de bu ülkenin vatandaşıyız sonuç itibariyle. Dolayısıyla e, bu anlamda eksi bir yazıyorum cihaza. En büyük eksilerinden ikinci eksisi ise e, ekran okuyucuyu her ne şartla olursa olsun arka planda açıkken elinizle iki parmağınızla kaydırarak sonlandırdığınızda ya da Clear All dediğimizde genel bakış tuşuna basıp yani bütün uygulamaları temizle dediğimizde inatla ekran okuyucuyu susturuyor arkadaşlar. Ve cihazı yeniden başlatmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da çok büyük eksilerinden biri. Aynı şeyi TalkBack'te yapmıyor ama Prudence veya e, Jieshuo kullanıyorsanız ekran okuyucu olarak bu e, sıkıntıyı yaşıyorsunuz ve e, hiç e, yaşamaktan dolayı hoşnut olmadığım ikinci erişilebilirlik anlamındaki eksiklerinden biridir cihazın. Bunun dışında e, A B K ile e, herhangi bir problem yok. Yani Advanced Braille Keyboard, ekrandan Braille girişi yaptığımız, e, Braille yazı ile e, telefonu kullandığımız Braille klavyede herhangi bir sorun sıkıntı yaşatmıyor. E, zaman zaman belli başlı sıkıntılar oluyor ama o biraz da A B K'dan kaynaklı sıkıntı. E, stabillik açısından stabil bir cihaz. E, herhangi bir ısınma problemi, e, herhangi bir ekranda takıl, takılma problemi yaşamıyorsunuz. HiOS arayüzüyle ilgili de biraz konuşacağız. HiOS arayüzü e, Tecno'nun kullandığı cihazlardaki arayüz sevgili dostlar. E, biraz modifiye edilmiş bir arayüz. E, saf Android'e çok benzemeyen bir arayüz. Ek özellikler verilmiş cihazlara. E, işte görüşme kaydı, efendime söyleyeyim WhatsApp'ta görüşme kaydı, ses değiştirme vesaire vesaire. E, çok test ettin mi derseniz test etmedim.
Ee, çok uğraşmadım o tür şeylerle. Eskiden çok uğraşırdık. Biraz böyle çocukluk vardı herhalde ki. İşte sesimizi değiştirelim, birilerine şaka yapalım falan modundaydık. Ama şimdi öyle değil artık. Ee, değerlendirmek isteyenler için sunulmuş bir özelliktir. Bilginiz dahilinde olsun. iOS arayüzünün de belli başlı eksikleri var tabii ki. Nedir bunlar? Kaydırıcıları bir kere ekranda göremiyorsunuz. Az sonra da test edeceğiz zaten. Sizler de duyacaksınız. Ee, kaydırıcı değerini değiştiremiyorsunuz. Ezbere değiştirmek zorundasınız. Parmağınızı çift tıklıyorsunuz, basılı tutuyorsunuz. Ee, açıyorsunuz sağa doğru, sona geliyor. Kısıyorsunuz sola doğru, sıfıra geliyor falan gibi. Yani bu e, çok büyük bir eksiklik mi derseniz elbette değil ama neden e, ben ekrandaki e, ses kaydırıcısını ya da ekran parlaklığının kaydırıcısının kaçta olduğunu bilemeyeyim? Neden böyle bir eksiklik hissedeyim bir cihaza otuz bin lira vermişken? Takdir sizin tabii ki. Benim için çok büyük bir problem değil bu ama sonuç itibariyle eksik. Yani eksik hanesine bunu da yazmak lazım. Şimdi cihazımızda ekran okuyucumuz kurulu. Ekran okuyucumuzu şöyle sesini açalım, konuşmasını da yavaşlatalım.
Erişilebilir ses doksan beş, doksan, seksen beş, seksen, yetmiş beş, yetmiş, altmış beş, altmış.
altmış iyidir herhalde.
Team Talk dört yedi ana sayfa düğme.
Şimdi ben e, Microsoft Launcher kurdum arkadaşlar cihaza. E, Microsoft Launcher e, uygulaması biliyorsunuz e, ekrandaki işte görselleri vesaireleri değiştiren, daha erişilebilir hale getiren bir arayüze e, sahip oluyor telefon. Microsoft Launcher arayüzü e, kolay geliyor bana. Uygulama çekmecesi vesaire ulaşmak, e, alttaki dock alanı dediğimiz yere işte on tane on iki taneye kadar uygulama koyabiliyorsunuz. Sık kullandığınız uygulamalar elinizin altında oluyor. Dolayısıyla bu uygulamayla e, stabil çalışıyor. Herhangi bir sorun yaşatmıyor.
Team Talk dört yedi yuvası ana sayfa düğme.
Şimdi bakın, açalım ana sayfamızı. Heh, şey e, deneyimleyelim de.
Ana sayfa düğme.
Ekrandan parmak izi var cihazda ve yerini bulmanız hiç zor olmuyor arkadaşlar. Yani sağ taraftaki power tuşunda değil, ekranda parmak izi, onu belirtmiş olayım. Ve çok stabil bir şekilde çalışıyor. Mesela bakın, şuradan tuşa bastım.
Ekran kapalı.
Ekranı kapattım. Telefona dokunuyorum derken ekrana dokunacağım arkadaşlar ve ne kadar zamanda açıldığını duyacaksınız. Ekrana dokunuyorum. Dokunamadık. Çünkü ekran e, kilidine basmadık.
bir on bir pil seviyesi on dokuz.
Heh. Ekrana dokunuyorum.
Uygulamalar.
Bakın direkt uygulamalar menüsüne geldi. Tekrar kilitleyelim.
Ekran kapalı. bir on bir pil seviyesi on dokuz.
Ekranı uyandırmak e, ve uyandırdıktan sonra kilidi açmak şeklinde ayarladım ben. Şu anda ekrana dokunuyorum. Bakın.
Z borsa beş yedi ana sayfa düğme.
Direkt açıyor. Yani bekleme durumunuz hiç yok. sıfır nokta iki saniye falandır belki. Hadi olsun üç saniye, sıfır nokta üç saniye.
Ekran kapalı.
E, bu şekilde. Cihazın e, ses kalitesine gelince, hani demiştik ya Hi-Res, Hi-Res Audio e, ve Dolby Atmos destekli diye. E, iyi bir sese sahip. Yani sesin e, kapsamını çok iyi veriyor. İşte kemanlardır, enstrümanlardır vesaire, dinlediğiniz müzikteki işte baslardır vesairedir. Çok iyi bir sese sahip ama yüksek değil. Yani e, çok doyurucu, çok yüksek bir ses yok. Sadece ses genişliği anlamında çok iyi, çok başarılı bir cihaz. E, çok çok böyle hani e, güzel diyebileceğim bir cihaz değil açıkçası. Elime geçmişti tesadüfen. E, Infinix'in Zero otuz cihazı mesela. E, iPhone on bir kullanan ya da iPhone on birdeki sesi duyan arkadaşlarımız varsa onunla birebir aynı sesi verebiliyor mesela. Baslar daha tok ve daha yüksek. E, müzik sesinin genişliği belki bu cihaz kadar değil ama daha doyurucu, daha tok bir müzik alabiliyorsunuz mesela o cihazdan. E, aslında o cihazın da bir gün böyle e, elimize geçerse, inceleme fırsatımız olursa inceleme videosunu paylaşırım. O cihaz da gayet erişilebilir. E, yani bundan daha erişilebilir en azından. Çok erişilebilir olduğunu söyleyemesem de. Ama e, mevcuttaki hoparlörlerinin kalitesi için almaya değer bir cihaz. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Infinix Zero otuz. Zero otuz cihazı on iki bin lira civarında piyasada. Yani bu cihazın nereden baksanız yüzde kırk civarında bir fiyatı var. E, otuz bin liranın on iki bin lira, altı, on iki, on sekiz. Aynen öyle. Tam yüzde kırkı yapıyor. E, alınabilir. Yani onda e, Helio G doksan dokuz işlemci var. Ama kavisli ekran var. Yani çok ince bir ekran, kavisli ekran. E, bu hani Samsung'ların biliyorsunuz işte Edge modelleri vardı. S yedi Edge, S altı Edge, onun gibi. Ee, iyi bir cihaz. sekize iki yüz elli altı RAM'i var. Ee, altmış dört megapiksel kamerası var. Tabii Sony'nin I M X sensörü yok bundaki gibi ama e, yani sonuçta iş görür mü? Görür. Şimdi cihazın tepkimelerinden biraz bahsedelim.
bir on dört pil seviyesi, on dokuz, Team Talk, dört yedi, Telegram uygulaması, Microsoft Ara Semi, hesap makinesi, Gmail, Ella, O A I Galeri, Ella, A I Galeri, ayarlar, dört altmış.
Uygulamalı olarak. Arkadaşlar burada Ella dediği de e, İngilizce bir asistan. E, Google Asistan gibi. E, aynı şekilde o mantıkla çalışan ama e, şeyle çalışıyor.
Ayar uygulama simgesi.
Yapay zeka desteğiyle çalışıyor. E, bilginiz dahilinde olsun. Ha, bu arada deneyimleme şansım olmadığı bir bilgiyi daha vereyim sizlerle. Tecno'nun e, bir e, navigasyon üzerinde uzun yıllardır navigasyon e, algılama ve e, navigasyon uygulamaları üzerinde çalıştığını e, belirtmişler ve bu cihazda da o bir metreye kadar e, sürükleme mesafesinin düştüğü, yani doğruluk oranı bir metreye kadar yanıldığı bir sistemin olduğunu iddia ediyorlar. E, deneyimleme şansım olmadı açıkçası. Nasıl deneyimleyeceğim konusunda da e, bilgim yok. Normal haritalardan girdiğimde normal navigasyonu kullanabiliyorum ama e, onun dışında e, nasıl deneyimlemem gerektiği konusunda aslında Tecno yetkilileriyle de görüşme sağlamadım. E, bu erişilebilirlikle alakalı bahsetmiştim ya, hani e, ekran okuyucuyu arka planda ne yaparsanız yapın sonlandırıyor. Bunu kendileriyle paylaştım. Hatta öneride de bulundum. Sevgili Ömer ve sevgili Salih'in e, yönetiminde biliyorsunuz erişilebilir Android grubumuz var. E, bu gruba zaman zaman erişilebilirlikle alakalı talepleri karşılamak adına gönüllü arkadaşlarımız dahil oluyorlar. Sizlerden de dedim bir yetkiliyi, e, temsilciyi e, seçip aramıza gönderebilirsiniz. Erişilebilirlik anlamında bizi dinlemenizi isterim dedim. Yani yüzlerce katılımcı var çünkü görme engelli. Buradan da Ömer'e ve e, Salih'e kolaylıklar diliyorum. E, Erişilebilir Android grubunun temsilcileridir. Dostlarımızdır. Hep beraber göğüslüyoruz elimizden geldiğince yükü, ipi. Onlara da sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Gelirlerse bilginiz olsun. Ben kendilerine öyle bir not ilettim Tecno yetkililerine. İnşallah gelirler, dikkate alırlar. Bir şeyleri başarmış oluruz. Kimin başardığının bir önemi yok. Önemli olan engelliler adına bir şeyleri başarabilmek. Yani kazançlı çıkabilmek işin sonunda. Şimdi cihazın tepkimeleri demiştik. Menülerini biraz dolaşacağım sizlerle birlikte.
Ekran kapalı. bir on yedi.
Açalım kilidi.
Ekran ve parlaklık.
Bakın.
Sim ve telefonum tecno camon otuz Pro beş G. Sim ve ayarları. Wi-Fi kapalı. Bluetooth. Etkin nokta ve bağla. Kişiselleştirme. Ekran ve parlaklık.
Bakın ekran ve parlaklığa giriyorum.
Ekran ve parlaklık. Yukarı git. Ekran ve resimli düğme. Resimli düğme. Aydınlık koyu tema. Seçili değil radyo düğmesi. Seçili radyo program kapat. Ekran parlaklığı.
Bakın ekran parlaklığı.
Parlaklık. Yüzde sıfır.
Bakın.
Yüzde yüz.
Burada hiçbir şekilde bir şey yapamıyorsunuz.
Yüzde sıfır. Parlaklık.
Bakın.
Yüzde sıfır. Parlaklık. Yüzde sıfır. Yüzde yüz.
Yani kaydırıcıya ulaşamıyorsunuz arkadaşlar.
Yüzde sıfır. Yüzde yüz. Uyarlanabilir parlaklık kapalı. Ekran tercihleri. Göz bakımı. Göz bakımı kapalı. Yüksek parlaklık modu kapalı. Güçlü ışık. Renk stili. Ekran yenileme oranı yenileme oranını otomatik değiştir.
Bakın burada ekran yenileme oranında
Ekran yenileme oranı. Yukarı git. Ekran yeni yüz kırk dört hertz.
yüz kırk dört hertz, altmış hertz,
altmış hertz. yüz kırk dört hertz seçili. yüz yirmi hertz. altmış hertz seçili değil.
yüz yirmi, yüz kırk dört ve altmış olarak ayarlayabiliyorsunuz.
altmış hertz değerli yaş yenileme oranı batarya tasarrufuna yardımcı olabilir.
Bir de adaptif parlaklık dediğimiz, yani şey, daha doğrusu otomatik parlaklık şey algılama hızına sahip. Yani siz video izlerken yüz yirmiye de ya da yüz yirmiye ya da yüz kırk dörde aldığı, normal standartlarda kullandığınızda altmışta tuttuğu bir siz kendi içerisinde otomatik algıladığı bir durum var. Onu seçmenizi tavsiye ederim batarya tüketimi noktasında sıkıntı yaşatmaması için.
Geri düğme. Ekran ve parlak. Ekranı otomatik döndür kapı uygulamalar İçin tam ekran. Daha fazla ayar. Kişiselleştirme düğme. Ekran ayarları düğme. Sistem navigasyonu düğme.
Böyle yani burada sistem navigasyonundaki geri tuşunu sağa alma, sola alma, e, onun dışında işte üçlü navigasyonu kullanma, kullanmama ya da e, üçlü navigasyonu tek dokunuşla, tek tuşla e, kullanma.
Geri düğme.
Mesela bir geri tuşuna bir defa dokunduğunuzda telefon geri çıkıyor ya da ana sayfaya dokunduğunuzda ana sayfaya dönüyor gibi bu tür seçeneklerin olduğu bir yer.
Geri düğme. Ayarlar.
Bakın e, ses kaydırıcılarında da
Wi-Fi kapalı. Bluetooth. Etkin nokta ve bağlantı. Kişisel ekran ve pa ses ve titreşim. Ses ve titre. Yukarı git. Ses ve rahatsız et. Ses ayarlaması. Medya medya. Medya.
bakın medya medya diyor yukarıda. Medya dediği yerde sesi ayarlayabiliyorsunuz parmağınızı çift tıklayıp basılı tutarak sağa sola kaydırarak.
Zil sesi düzeyi. Zil sesi düzeyi.
Zil sesi düzeyi diyor.
Zil sesi düzeyi.
Bakın zil sesi düzeyi dediği yerde hem hoparlörün kalitesini size duyurmak adına hem de zil sesinin yüksekliğini buradan ayarladığımızı gösterebilmek adına çift tıklıyorum. Sağa doğru çekiyorum. Bakın. Biraz sola doğru çekelim. Bakın şöyle tıkladık. Sola doğru çektik. Kısık gelecek. Yani burada kendiniz işte biraz karambole yani e, ayarlamak durumunda kalıyorsunuz. Tekrar tıklayalım. Birazcık sağa çekelim. Ses kalitesi de böyle arkadaşlar. Bir de alt hoparlörünü dinleteyim. Ses sona alalım. Böyle yani telif yememek adına buradan dinletmek istedim açıkçası. Ee, dediğim gibi cihaz gayet erişilebilir bir cihaz. Ee, saydığım özellikler dışında tabii. Yani bu saydığım özellikler de aslında yabana atılır özellikler değil. Ama sen olsan bu cihaza otuz bin lira verip alır mısın derseniz, gören biri olsaydım evet alınabilirdi. Ee, çünkü video ve e, fotoğraf kalitesi çok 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 iyi. Zaten onun üzerine çalışıyor. Camon serisi biliyorsunuz. Ee, ama onun dışında e, yani bu cihaza şu anda e, benim verebileceğim para yirmi yirmi iki bin lirayı geçmezdi kendi adıma. E, dolayısıyla e, otuz bin liralara, yirmi yedi yirmi sekiz bin liralara alınabilecek bir cihaz değil. E, böyle yani özetle e, bu cihazı o paralara almam. E, ne alırım dediğim gibi işte Infinix Zero otuz, e, tamam bunun kadar iyi bir işlemcisi yok ama benim kullandığım ekran okuyucu zaten Dimensity sekiz bin iki yüz ile e, Helio G doksan dokuzun arasındaki farkı bana hissettirecek kadar e, kullanıcı anlamında cihazı yoran bir e, uygulama değil. Yani kerameti altmış yetmiş megabaytlık bir uygulama. Hadi e, işte Vocalizer'le birlikte deyin ki üç yüz üç yüz elli megabaytlık.
Dolayısıyla e, arasındaki farkı bariz bir şekilde hissedemezsiniz. Hissedemiyoruz yani. Özetle böyle bir cihaz. E, beklentilerimi çok çok karşıladığını söyleyemem açıkçası. Ama dediğim gibi e, görme engelli değil de gören biri olsaydım e, bu cihazı e, otuz bin liraya da alırdım. Çünkü görsel e, anlamda çok güzel bir cihaz. E, elde tutuş hissiyatı çok iyi. E, suya dayanıklılık, dayanıklılık noktasında e, sıçramalara karşı toza ve suya dayanıklılığı var. yüz kırk dört hertz bir ekran e, tazeleme oranı var. Çok çok iyi. Birçok amiral gemisi cihazda e, yok bu özellik biliyorsunuz. E, beş yüz on ikiye e, on iki gigabayt RAM e, gayet yeterli. E, telefonla istediğiniz kadar fotoğraf çekin, video çekin, dolduramazsınız. E, böyle bir cihaz. Bu gecelik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın sevgili dostlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Mobil erişilebilirliğin adresinden herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Kanala abone olmayı, kanalımızdaki video içeriklerini beğenmeyi ve beğendiğiniz içerikleri sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. İyi seyirler.